Merhaba arkadaşlar. Merhaba beyler. Bugün sizlerle beraber Prusya Krallığı'na Alman İmparatorluğu formlamada konuşamadım. İkinci bölümdeyiz. Evet, ikinci bölümde planlarım aslına bakarsanız Alman İmparatorluğu'nun formlamayı daha çok yaklaşıp ekonomimizi daha iyi yapmak, canlandırmak. Nihai hedefim bugün ekonomik yatırım aslına bakarsanız. Şuradan ekonomiklerden verimlilik açalım. Oha o sakin beyler. Anladım. Almanları sevmiyorsunuz ama bu kadar ağır yapmayın ya. Oğlum savaş genişliğine bak. Bu adam ne ara 38 yaptı? Daha oyunun başındayız. 1800 yıllar ya. Kahpe. Sadece ona basmış demek ki. Dünya harikası inşa etsek bakalım ne kazandırıyor. Yerel vergi verimliliğini %6. Savaş genişliğini bayağı arttırıyor. Bak bu güzel. Maksimum altın Berlin olduğu için kurabiliriz aslında bunu. Berlin'de güzel ekonomi artar. Evet, şimdi bizim rakip alma sıramız. İçimdeki adamlardan rakip alacağım tabii ki. Bu adamlarla savaşacağım. Şu anlık büyük bir rakip almaya niyetim yok. Çünkü bizim gücümüz de yani. İyi de gücümüz... Oğlum bizim Britanya'dan büyük ekonomimiz varmış lan. Onların ne? He, onların diğerleri vasal o yüzden. Ben diyorum 229 eyalet ne? Bizim eyaletler neredeyse. Peki şimdi binalardan ekonomi sekmesine bakalım. Almanya'da güzel şeyler üretiliyor diye hatırlıyorum. Şöyle bakacak olursak şurada uranyum gördüm ama bu yıllarda uranyum bir işe yaramıyor. İttifakımız sona erdi. Hollanda'yla yenilemek isterim. İlişkilerimizi geliştirelim. Şu iki adamla. Bununla geliştirebiliyor muyum? Hayır. Hepsi de rakip ha. Rusya ile geliştiririm ama. Güzel. Devam edelim. Hiç durdurmayalım gerekmediği sürece. Üretim verimliliğine tekrar basıyorum. Sonrakinde askeri üstünlüğe basacağım. Dünya harikası Köln Katedrali nerede? Cologne. Ha, yok. Malbork. Bak buraya olur. Güzel bölge. Savunmayı arttırıyor. Paramı başka şeylere ayıracağım. Bu arada tam teknoloji şey yapamıyor. O bak 175 dukada artı bir askeri akademi. Buna hayır demem ben. Eğer çıktığında kabul ederim onu, eksi de bile olsam.
Çünkü resmen bedavaya bir şey veriyor baksana. 300 yerine ya da 400 yerine falan bedava asker akademi mis gibi. Şimdi yüce mahkemeyi arttırarak gelirimizi arttırabilir şu şekilde. Bu teknolojimiz 33 artmıyor. Onu şey yapmak için üniversite inşa edelim. Berlin'e bir tane edelim. Başka şuraya edelim. Gerçi nereye ettiğimizin fark etmiyor. Ekonomi binalarına bakalım. Bakalım bizde neler varmış. Üzüm bağı, tuz. Bunlar güzel. Gümüş var bak. Gümüşü inşa ederim. Kağıt döneminin babası ya. İnşa et şunu. Bir tane daha. Çok pahalı ya. Efsane bir zorluk. Hiç oynamamışım orada efsane zorlukta. İlk defa deniyorum. Var bir hayalimiz usta. Şu topraklar alın var ya. Birinci olmazsam en büyük üreticiyiz kağıtta. Yok. Özel kaynak. Yani içimize ürettiğimiz en fazla şey kağıt. Rusya ile ilişkiler birazcık düzelmiş. Her ne kadar onlar bize hakaret etmeye devam etse de biz ilişkiye gelişmeye devam ederek ortalıyoruz ilişkiyi ki adamlar fena hakaret etmeye başladı. Hakaret etmiyor da zarar veriyor. Hakaret etse savaş açacak. Askeri üstünlüğe bastım bu sefer. Binalardan o zaman bir şeyler kurmaya başlayalım. Cam işleri. Bira ne kadar fiyatına bakalım. Biranın yüksek olduğunu zannetmiyorum ama bakmaktan zarar gelmiyor. En altlarda hatta bence. Aa, Belçika ile savaşa girmiş lan bunlar. Bana niye hiçbir şey gelmiyor? Mesaj falan. Geldi de ben mi görmedim acaba? Neyse alır zaten onlar. 3 devlet var orada. Onun lütfen Hollanda alsın ama orayı. Heh, çok güzel. Hollanda ile aramızdaki ilişkiler güzel. Hatırı sayılır. Güzel bir general atayalım ordumuzun başına. 30K'lık bir ordumuz var. Bu 30K'lık orduyu 40K'ya çıkarma hedefim var. 2 tane top, 3 tane topçu attım. 9 tane ordu, 9K'lık ordu basacağız. 3 topçu, 6 tane kaldı. Süvari kaç tane? 7 tane. Bayağı fazla süvari var. 2 bundan, 2 bundan attım. 2, 4, 7 oldu. Ne eksik burada? Bir tane daha elit piyade atabiliriz. Sonra bir tane de Topçu. Kuşatmaları daha hızlı yapmak için. Kuşatma yeteneği 5 yani. Bayağı iyi. Tamamdır, bu şekilde güzel. Yeni bir kanun açtık bu arada. Arada biz konuşurken. Arazi ve mülk vergisi isminde. Arazi sahipliği ve mülk değerine dayalı vergidir. Rusya bize savunma paktı şey yapmış. Kabul ederim. Bu adamlar da savunmayı ağır yaparız valla. Kabul ettim de olmadı galiba. Geç kaldık kabul etmede. Biz göndersek kabul eder bence. Ha, milimle etmiyor. Sıfır hatta düz. O da temel değerden. 8. iyice. Neyse, önemli değil. Üretim gelirini arttıran şey aldım. Bizim üretim yapmaya daha seri başlamamız lazım artık. İdariden hemen aylık mirası arttıran, aylık mirasımı arttıran aldım. Başkentte yükseltmemiz lazım bu arada artık. Askeri akademi, başkent. Bunlar önemli. Bunları yükseltmezsek yavaş yavaş çökeceğiz yani, ben söyleyeyim. Çünkü çok geride kalmaya başladık. Bir tane daha şey lazım bize. Okul. Ama ben inşa etmemiş miydim okul? Ha, üniversite etmişim. Şuraya at işte bir tane daha. Okula da boşuna para verdik. Daha güzeldi. Neyse. Danışman, idari, vergi verimliliği arttıran alıyorum. Paramızı güzel şekilde arttırıyor. Maksimum verim alıyor. Bakalım teknolojide ne kadar gerideyiz. Adamlar aylık 59 araştırıyor. Biz 43. Britanya 65, 46. Hollanda bile bizden iyi oğlum. Teknolojik olarak çok gerideyiz ama paramız yok ya. 800 param oldu da. Başkent büyümesine yatırım yapıyorum. Bu sayede param artacak. Britanya'yı tekrar müttefiklik düşünülebilir de kabul ettiler. Rus İmparatorluğu var. Bunlarla müttefik olabilirim ama benim zaten asıl düşmanım Ruslar. Fransızlar da var da onlar başka. Rusları ben ezmek istiyorum. Yanıma Osmanlı'yı alsam Ruslarla çok güzel sınırı olan bir adam. Yani Kafkaslar'da zorlasa ben buradan Orta Avrupa'dan girerim vallahi. Baltıklara doğru şöyle ilerleriz yara yara. Elbet yarayacağız da bir gün. O gün bugün değil. Dünya harikası inşa edelim. Köln Katedrali güzel gözüktü gözüme. Agresif genişlemeyi azaltıyormuş da bizim agresif genişlememiz sıfırdı zaten.
Burası şu anlık önemli değil. Ruslarla savaşmayı düşünmüyoruz yani. 58 ilişkimiz var misler gibi. Hatta bakarsan Danimarka'yı da kabul ediyorum. Güçlü müttefik kurma amacım var. Güçlü müttefiklik. Şu şekilde bayağı güzel. Müttefiklik kurduk yani şu ana kadar. Yanımıza aldığımız adamları kullanıp kendi menfaatlerimiz içerisinde kullanıp sonra tekmeyi basmak var aklımda. İnovasyon merkezleri açalım. Bu medeniyet mirasını açalım yani. Malbork Kalesi 300 vermeyeceğim ona. Başka ekonomik binalar inşa ederim. Ya Osmanlı biraz daha rakipler eklersen beni deleceğim yani. Açacağım Rus İmparatorluğu'ndan askeri erişimi. 4 kişi gireceğim üstüne. Alalım şu Hollanda'ya hemen. İlişkilerimizi koruyalım. Dörtlü müttefiklik gayet güçlü de bu arada. Bence şu an dünyanın en güçlü müttefikliği. Bu Çinler de varmış ama o kadar güçlü değil bu. Bunun müttefiki <laughs> Sırbistan almışım. Koskoca Ruslara bak. Pers alsan Osmanlı alsan anlayacağım da. Neyse. O zaman birazcık fetih zamanı. Şu an çok sıkıcı çünkü. Şunları birleştirelim. Başlarında en güçlü general var herhalde. Baya güzel 8'e 9. Şimdi bakalım şu adamın müttefiki Avusturya Macaristan. Yani Avusturya İmparatorluğu şu an. O zaman Fransa'ya bak. O zaman benim daha büyük sınırım var. Daha sıkıntı oldu. Üçüncü bir de adamlar 147 alay sınırı var adamın. 147. 73 ama 40'ını kullanıyoruz biz. Gerçi bizim büyük müttefikliğimiz var. Onları bayağı kullanacağız. Hatta ben kendi askeri gücümü kullanmak, yormak istemiyorum. Bu adamla savaşırsak güzel bir bölgeyi alacağız. Müttefikleri çağırıyorum. Onlar yiyişsin burada bakalım. Yürütebilecekler mi yoksa müdahale etmek durumunda kalacağız mı? Ki Britanya ben bayağı güveniyorum. Evet, çok güzel yürüttü savaşı ve kazandık. Kılım bile kıpırdatmadan bu devletleri topraklarıma ekliyorum. Güzel bir paramız var bu arada. Aylık 30 dukat. Efsanevi zorlukta güzel. Prusya Krallığı sonuçta. Almamız lazım böyle bir şey. Medeniyet mirasından şöyle bakalım birazcık. Hepsine bakalım. Dağıtılan oradan insan gücü toparlama. Güzel bence. Güzel bir puan. Ben hatta başkenti maxlayacağım çünkü bu adamlar maxlasam bile geçemiyorum. Aylık 65 araştırıyor. Gerçi benim de 6. seviye niye öyle?
Adamlar teknoloji bizi geçecek ya. Sonunda şey geçmiş Hollanda'yı. Şu adamların yeri çok güzel ya. Orayı bir istiyorum ben. Ama Almanya'nın orayla alakası yok. Bir gün Avusturya'yı alırsam Balkanları alırım ama. Avrupa bölgesine en azından. İnovasyon. Aylık araştırma. Rusya ben çünkü iki yerden birden girmek istiyorum. Ama Osmanlı bende rakip. Persler. Ama Avrupa'dan çok uzak. Rusya ile savaşacaksak alırız. Oha, eksi 52 mi? Oğlum biz en son artı atmıştık. Savaş zamanı diyorsun. Vallahi ben bu kadar erken savaşmak istemiyorum. Ben şu an Alman İmparatorluğu dışında kimseye savaşmak istemiyorum aslında. Alman İmparatorluğu sınırları içerisinde olan hariç. Üretim verimliliğini arttıranı seçiyorum tabii ki burada. Bayağı bir arttı bu arada. Fena arttı. Malbork Kalesi'ni inşa ediyorum. Bu bize güzel büyüme oranı kazandırabilir. Generaller için akademi. Bir tane daha ekonomi basalım. Buradan kazandığımız parayla da onu basarız. Üzüm bağı alıyorum. Tuz alıyorum. Tuz madenleri açıyorum. Porselen atölyesi. Tekstil cam işlerini fullleyeyim. Tekstile bakalım. Bir de mobilyaya bakalım. Bakalım hangisi daha pahalı. Kıyafetler burada. Mobilya aşağıdaymış bayağı. Kıyafetlere bas abi. Tamam. Bütün paramı yatırdım şu adama. Dikkate değer başarı diyerek avantaj puanı kazandık bir tane. Güzel. Daha sonra oradan insan gücü toparlama. Bunu tekrar açtım. Bu güzel bir seçenek. Şu an %25 aldık toplam galiba. Acaba %10'un üstüne 15 mi ekliyor yoksa ondan 15'e mi çıkıyor? Aslında bilmiyorum. Rakip olarak Osmanlı'yı alacağım kendime. Fransa'yı da alacağım. Bu adamlarla savaşacağız çünkü biz eninde sonunda. Danimarka ile savaşmak durumunda kalacağız bu arada. Şu adamlar vasalım. Şunlarla savaşmak zorundayım ben. Alman İmparatorluğu sınırları içerisinde bu devletler. Tamam, başka bir savaş yapalım. Bu kim? Şu adamla savaşsak hepsini alabiliyoruz mu? Yok abi, bu adam yeri başka ya. Askeri erişim olmadı. Böyle 15'lik para yollasam sana. Tutmadı mı? <laughs> Yemedi mi? Yemedi galiba. Medeniyet mirasından Şöyle insan gücü kurtarması ve savaş genişliğini arttırıyor. Artı 38, 38 oldu. Fransa'nın kaç yıl önce yaptığını daha yeni yaptık ki Birinci Dünya Savaşı çoktan başlamış. Yarılanmış hatta. O kadar geç kaldık şu an. Ama çok zor yani şu an gelişmek. Profesyonel gönüllü ordu. Disiplin güzel bir şekilde artıyor. Maksimum insan gücü. Oh, ben bunu basarım. Avantaj puanları. Dağıtılan bir orduna insan gücü toparlamayı fullledik. Artık %50 hepsi sayılıyorsa. Oğlum biz ekonomi ikinci miyiz? Kurduğumuz binaların bu kadar etkili olduğunu düşünüyorum. Ekonomik yatırım yapalım o zaman. Geçebiliriz bence Rusya'yı. Britanya önce müttefik alalım. Hollanda. Oğlum Hollanda ile değil miymişiz müttefik? Çatışma çağı. Şu an kurtuluş mücadelesi vermesi lazım bizimkilerin ama yatıyorlar. Benim 40K daha ordu basmam lazım vallahi. Şimdi fark ettim. 9, 6, 7, 13, 5. 9, 6, 7, 13, 13 de çok pahalı be oğlum. Ben şimdi bunun iki katını yani 2174 mü 6 neyse ne ya. Öyle bir şey vereceğim. Ama insan gücüm yetmiyormuş zaten. 35K basalım. Atlı okçuyu azalt. 2 tane. 36K basalım, sonra bir daha basarız. Nasıl fikir? Şunu da sağ üstte. Saldırısı mı güzel olsun, savunması mı ya? Savaş deneyimine bakalım. 238, 186. Bunu tercih ederim ben. Danimarka ile müttefikliğimiz bitti. Danimarka'nın yanında kimse savaşa giremeyecek zaten. Ben şu adamları almak istiyorum. Bunlar mıydı lan? Şu. Oğlum bizim nerede müttefikliğimiz? Az önce imzalamadım ben senden. <laughs> Oğlum ne oluyor? Az önce imzaladım lan ben size. Kaç dakika oldu? 17 olmuş. Neyse o zaman gençler, bugün bayağı ekonomimizi arttırdık. Şu tabloya bakacak olursanız anlayabilirsiniz. Bu videomuz bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz yorumlara söyleseniz olur. Rehber de çekebilirim isteyenler olursa. Ki beni izleyecek kaç adam var bu dünyada onu bilmiyoruz. Güzel bir paramız var burada. Onu tıkır tıkır paşalar gibi harcarız. Sonraki bölüm. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.